Herkese selamlar, herkese merhabalar. Sevgili dostlarım, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kutu grafiğinin, kutu grafiği metodunun detaylı parametrelerine bakıyor olacağız arkadaşlar. Bir kutu grafiği metodu, kutu grafiklerinin görünümünü ve hesaplama yöntemlerini özelleştirmek amacıyla sizlere birçok farklı parametre sunuyor sevgili dostlar. İşte bizler de bu videoda sizlerle bu parametreler hakkında birazcık sohbet ediyor olacağız. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bu bloğu tamamen kopyalayalım ve değişiklikleri buradan yapalım. Birincisi vert parametresi arkadaşlar. Benim dikey ya da yatay e, bir şekilde grafiğin oluşturulmasını sağlayan yapı arkadaşlar. Eğer elimdeki grafik dikey olsun istiyorsam, yani şöyle olsun istiyorsam ben burayı true tutmalıyım. Yani varsayılan değer zaten true geliyor. Ama ben bunu yatayda yapmak istersem, şu grafikler yatayda olsun istersem o zaman arkadaşlar benim gidip düzenleme yapmam lazım. Şimdi sevgili dostlarım, e, burayı şöyle yapalım isterseniz. Figure'ım oluştu. Label, etiketler bunlar oluştu. Şuraya şöyle bir vert ataması yapalım ve bunun false'unu da görelim arkadaşlar. E, dağılım dedim. X eksenine geldim. Dedim ki bu sefer değişti ya birazcık. Score dedik arkadaşlar. Şuraya da gruplar dedik. Şunu da böyle bırakabiliriz. Burası da bu şekilde kalsın. Bir çalışsın bakalım. Hatta bunu da şöyle isterseniz X yapalım arkadaşlar. Daha sağlıklı olur. Bakın, vert parametresi yatay ya da dikey arkadaşlar bir şekilde süreci göstermenizi sizin adınıza sağlar. Bu önemli bir parametre. Bir diğer parametremiz, da burayı değil de şurayı kopyala, kopyalayalım. Benim aykırı değerlerimin grafikte gösterilip gösterilmeyeceğini kontrol ettiğim bir parametre. Show Flyers parametresi arkadaşlar. Ee, bu parametre true yani varsayılan ya da false değeri e, olarak atanabilir arkadaşlar. Eğer siz false yaparsanız aykırı değerler grafiğiniz içerisinde gözükmez sevgili dostlar. E ben burayı nasıl yapacağım hocam? Ben burayı şu şekilde yapacağım. Geldim buraya, dedim ki sen gel show flyers parametreni false yap dedim. Bu kadar aslında. Benim kutu grafiğimde aykırı değerlerim otomatik olarak iptal oldu, gözükmüyor.
Aslında hani çok da detaylı bir yapı yok. O yüzden hani birazcık hızlı geçiyorum. Bir diğeri notch arkadaşlar. Ee, ümit ediyorum doğru telaffuz ediyorumdur. Eğer siz bunu true olarak ayarlarsanız, bu güven aralığı demek bu arada. Medyan etrafındaki e, medyan etrafında aslında bir çentik çiziyor arkadaşlar. İşte bu çentiğiniz genellikle medyanın güven aralığını temsil ediyor. Eğer iki kutu grafiğinin çentikleri çakışmıyorsa arkadaşlar, medyanları istatistiksel olarak anlamlı e, şekilde farklıdır diyebiliriz. Hemen şöyle bir görelim isterseniz dediğimiz şeyi. E, gel buraya dedim. Dedim ki not G, e, notch değerin şu şekilde true olsun dedim. Şöyle grafiği çizelim. Bakın, şu çentiği oluşturuyor arkadaşlar. Ve bu çentiğin aslında çakışıp çakışmadığına bakarak biz medyanların istatistiksel olarak anlamlı şekilde farklı ya da değil kısmını oluşturabiliyoruz. Birazcık detay bir bölüm. Uygulamalarda görmek çok daha sağlıklı olacaktır. Daha rahat anlamanıza sebebiyet verecektir. Bir diğeri width parametresi. Çok rahatlıkla anlayacağınız bir parametre. Kutu genişliği parametresi arkadaşlar. Şöyle yapalım isterseniz. Width diyelim ve sıfır nokta beş yapalım. Direkt sonucu görelim isterseniz. Kutu genişliği parametresi arkadaşlar. Kutunun genişliğini ne kadar tutacaksın? Ee, ben burayı sıfır nokta beş yerine mesela sıfır nokta bir de tutabilirim. Kutunun genişliklerini gösterir sizin için. Bunu da söylemiş olayım istedim. Bir diğer parametremiz, aslında bunu kullanıyoruz. Yani duruma göre kullanılabiliyor. Biraz karşılaştırmayı tek grafikten görmek isteyenler için aslında güzel bir alternatif diyebilirim. Mean line ve show means e, parametreleri arkadaşlar. Show means'ı true seçerseniz eğer, medyan yerine veya medyandan farklı olarak veri setinin ortalama değeri de gösterilir arkadaşlar. Varsayılan olarak üçgen ya da nokta olarak çiziliyor bu yapı. Tabii buraları da detaylandırabilirsiniz. Bir diğeri de mean line. Bunun true olması da ortalamayı bir çizgi olarak çizmenizi sağlar arkadaşlar. Şimdi gelin beraber buradaki yapıyı oluşturalım. Düzenlemeyi çekelim ve görelim buradaki süreci. Dedim ki show means means eşittir true dedim arkadaşlar. Mean line değerini de şu şekilde true belirledim.
Ve şu şekilde bir çalıştıralım istedim arkadaşlar. Bu aslında durum bundan ibaret sevgili dostlarım. Yani ortalamayı da görüyoruz. Şimdi bu bize ne katacak? Bu bize şunu katacak. Ben tek bir grafik üzerinde hem ortalamayı hem de arkadaşlar e, medyanı görüyorum. Medyan ve ortalama birbirlerine yakın bir yapıya sahipse aslında normal bir dağılımın olduğunu gösterir bize. En basit sadece bu ikisine bakarak söyleyebileceğimiz yorumlardan biri mesela bu. Şimdi bu gibi aslında çıkarımları yapmak adına bazen biz ortalamayı da burada görmek isteyebiliriz. Bu da sizin için arkadaşlar bir seçenek olsun. Kenarda dursun. Kullanmak istediğiniz zaman kullanırsınız. Sizin adınıza iyi olur, faydalı olur. Ve son parametremiz Flyer Props parametresi. Flyer Props parametresi aykırı değerlerin nasıl çizileceğini özelleştirmek amacıyla arkadaşlar bir sözlük alıyor sizden. Ee, marker, color, e, color ve işte marker color, e, marker G color e, gibi parametreler aslında alıyor sizlerden. E, şimdi beraber isterseniz burayı tanımlayalım. E, bir bakalım buraya. Şuraya isterseniz arkadaşlar bunu yapalım. E, ne diyelim? Şöyle diyelim. Flyer props özelliklerini tanımlayalım diyelim arkadaşlar. Bunu da şöyle isterseniz şuraya alalım. Dedim ki Flyer props'un şu şekilde bir dictionary olacak. Tamam dedi. Marker olarak yuvarlak kullanacaksın dedim. Değiştiririz buraları, bakarız beraber, tartışırız. Marker face color olarak arkadaşlar red kullanacaksın dedim. Marker size olarak sekizi kullanacaksın dedim. Ee, başka ne yapabiliriz mesela buraya? Başka line style ataması yapabiliriz arkadaşlar. Line style atamasına isterseniz buraya none ataması yapalım. Onu da görmüş olalım. Ee, bir alfa ataması yaptım. Alfa atamam da sıfır nokta altı olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi ben Flyer Props'u da burada dahil edeceğim. Şuraya gelelim. Hadi. Heh. Dedim ki senin Flyer Props'un Flyer Props olacak. Bir bakayım, bir bakayım arkadaşlar. Heh, şurayı tırnak içinde yazmayı unutmuşuz.
Bir yerde hata yaptık. Flyer pros yazmışız. Neredesin? Flyer props. Bu aslında sevgili dostlar. Yani ben aykırı değerleri istediğim şekilde özelleştirip de kullanabilirim. İlla ki sabit default halinde kullanmak zorunda değilim. Mesela ben bunları şu şekilde yapalım isterseniz. Üçgen üçgen de tutabilirim mesela ben bunları. Ya da işte karede tutabilirim ya da ben bunun içine e, daha farklı şekilde de doldurabilirim vesaire vesaire sevgili dostlar. Bunlar da sizin adınıza görselleştirme tarafında özelleştirme yapabileceğiniz seçenekler olarak çıkıyor. E, buraları biraz bilmeniz faydalı. Yani gerçekten herkes kutu grafiği çizer ama yani herkes şöyle üçgen üçgen gelmez gibi. Hani böyle küçük e, trikler aslında sizi diğerlerinin önüne çıkarıyor ve gerçekten yaptığınız işin çok daha kaliteli, çok daha emek verilmiş bir iş olduğunu gösteriyor diyebilirim sevgili dostlar. E, Kutu grafikleriyle alakalı bu aşamalık şu anda anlatacaklarım bu kadar diyebilirim. Ee, daha çok örnekler, uygulamalar üzerinde sizlerle tartışmayı tercih ediyor olacağım. Herhangi bir şekilde anlamadığınız, takıldığınız bir şey olduysa lütfen e, bana sormaktan çekinmeyin sevgili dostlar. E, bir tekrarlar yapmanız sizin adınıza bu aşamada çok kıymetli olacaktır. E, bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım.